Herkese merhaba. Ben Arkas Otomotiv'den Jeep satış danışmanınız Tuğba. Arkamda görmüş olduğunuz Jeep Compass Plug-in Hybrid hakkında bilgi vermek üzere karşınızdayım. Jeep Compass Plug-in Hybrid, yenilikçi tasarımı ve modern çizgileriyle dikkat çeken bir araç. Dış görünüşüyle daha şık ve kararlı bir duruş sergileyen bu model, sağlamlığını ve gücünü vurgulayan kaslı çizgilerle ön plana çıkıyor. İkonik yedili ızgara, modernize edilmiş çizgileriyle aracın karakterini yansıtıyor. Ayrıca tamamen yenilenmiş farlar ve ön tampon tasarımı Jeep Compass'ı diğerlerinden ayıran özelliklerden sadece birkaçıdır. Aracın arkasında yer alan Chrome 4XE logosu ve mavi çerçeveli yeni Compass logosu benzersiz ve şık detaylar sunarak araca özgü tasarım dilini tamamlıyor. Özel olarak tasarlanmış 19 inç granit kristal alaşımlı jantlar her tarz için mükemmel bir seçim sunarak aracın estetik görünümünü güçlendiriyor. İç tasarımda ise konfor, geniş alan ve ileri teknolojiye odaklanan yeni bir tarz benimsenmiş. Jeep Compass Plug-in Hybrid'in iç mekanı üst düzey konfor sağlayan şık koltuklarla donatılmış. Özellikle S modelindeki gri dikişler aracın iç tasarımına zarif ve modern bir dokunuş katıyor. Genişletilmiş iç mekan günlük ihtiyaçlar için daha fazla saklama alanı sunarken 2.8 litreden 7.2 litreye çıkan saklama kapasitesi ve çeşitli düzenleme çözümleriyle kullanıcıların hayatını kolaylaştırıyor. Performans açısından Jeep Compass Plug-in Hybrid efsanevi Jeep performansını iki motorun gücüyle arttırıyor. Biri elektrikli, diğeri ise benzinli. Bu kombinasyon modern mobilitenin gereksinimlerine mükemmel bir çözüm sunuyor. 7.3 saniyede 0-100 km hızlanma ve 240 beygir gücüyle şehir içi ve şehir dışı sürüşlerde üstün performans sergileyen araç sadece elektrikli motoru kullanarak sıfır emisyonla 50 kilometreye kadar sessiz ve çevre dostu bir sürüş imkanı tanıyor. 6 ileri vitesli otomatik şanzıman daha iyi tepki verme ve hızlı hızlanma sağlayarak sürüş konforunu arttırıyor. Güvenlik konusunda Jeep Compass Plug-in Hybrid en yeni sürücü yardım sistemleriyle donatılmış. Adaptif hız sabitleme sistemi, öndeki araçla güvenli mesafeyi korumak için hız ayarı yaparken şerit takip asistanı aracın şerit içinde kalmasını sağlıyor. Jeep dünyasında ilk kez kullanılan otoyol sürüş destek sistemi, otoyollarda ikinci otonom sürüş desteği sunarak adaptif hız ve şerit ortalama yardımı sağlıyor. Bu sayede sürüş güvenliği en üst düzeye çıkarılıyor. Daha fazla Jeep modellerini keşfetmeniz için herkesi İzmir Gaziemir'de bulunan Jeep showroom'umuza bekliyoruz.